Bizans mahzenlerinin tam önündeyiz.
Önündeyiz.
O cadıların olduğu söylenen yerdeyiz.
Yerdeyiz, evet. Bir kişinin vampir olduğunu algılayabilmek için, bak bu hukuken olmuş, mezarı açtırır.
Allah Allah.
Mezardaki ceset kıpkırmızıysa, ben çocukluğumda bunu Türkiye'de duydum. Üç tane anlatacağım ben.
Evet. Çok önemli bir yere geldik şu an.
Ve evet.
Evet. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili tarihçi, yazar, kıymetli büyüğümüz hocamız Ahmet Yaşar Akkaya Hoca ile beraberiz yine. Ahmet Hoca ile böyle seri videolar yapmıştık. Gerçekten de bu anlamda olumlu mesajlarınızı da aldık. Kendisiyle yine böyle güzel tarihi, tarihin bilinmeyen, çok fazla böyle gün yüzüne çıkmamış bilgilerini sizler için derleyip toparlayacağız. Ahmet Hoca gerçekten de bu anlamda çok değerli bilgiler veriyor. Bugün de bu videoda müthiş bilgiler verecek. Biz bugün neyi konuşacağız? Videomuzun birinci bölümünde Osmanlı'da cadılar, hortlaklar, vampirler. Bunları konuşacağız. Gerçekten çok çok önemli. Folklorik açıdan da hem Balkanlardan hem Doğu folklorunda böyle birleşen çok önemli bazı hususlar da var. Ahmet Hocam'dan inşallah bunları dinleyeceğiz.
İnşallah.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
İyi Allah'a şükür.
Bugün de çok güzel bir yerdeyiz hocam.
Evet, bugün Terkos Mezarlığı'nın hemen yanındaki Bizans mahzenlerindeyiz.
Evet. Evet, Bizans mahzenlerinin tam önündeyiz.
Önündeyiz.
O cadıların olduğu söylenen yerdeyiz.
Yerdeyiz, evet.
Evet, yani özel olarak burada çekiyoruz.
Tarihi kayıtlara geçmiş.
Özel olarak. O yüzden yani sizin için her çektiğimiz videonun mutlaka özel bir yeri var. Cellatları da özel izinle yine Yedi Kule, Yedi Kule mahzenlerinde çekmiştik.
Özel bir yerde çekmiştik.
Bugün de Terkos Gölü'nde hemen Bizans mahzenlerinin önündeyiz.
Evet.
Hocam direkt konuya gireyim istiyorsanız.
Başlayalım.
Evet, ilk sorum hocam. Osmanlı'da bir kişinin vampir olduğu nasıl tespit edilirdi?
Şimdi vampir literatürde, Batı literatüründe ya da Osmanlı'da ya da Türk dünyasında kan emici demektir.
Evet.
Kan emici. Osmanlı'nın tarihi kaynaklarına on üçüncü yüzyıldan itibaren girmiş ama asıl seyyahımız Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde, dört bin sayfalık seyahatnamesinde çok kapsamlı şekilde bahsedilmiş. Fakat burada ilk kez hiç kimsenin duyma-, duymadığı, birçok kişinin araştırmadığı konulardan da bahsedeceğim. Mesela Osmanlı resmi devlet literatürünün içerisine de vampirler, hortlaklar, cadılar girmiş mesela. Bu sadece Evliya Çelebi'nin bu uydurması değil. Bir kişinin,
Kaldı ki Evliya Çelebi'ninki uydurma değil, seyahatnamede olan olayları abartarak anlatıyor.
evet, abartarak anlatılması.
Evet.
Yani sonuçta olanı abartarak anlatması açısından son derece tarihte de seyahatnamelerin belli bir değeri var.
Mübalağa sanatını çok iyi yapıyor. Evet. Evet.
Vampir kan emicidir ve dolayısıyla gerçekleşen bir olaydır. Osmanlı'da bir kişinin vampir olduğunu anlayabilmek için o öldükten sonra mutlaka mezarı açılır, cesede bakılır. Eğer ceset kıpkırmızı kan rengi ise kesinlikle bu vampire dönüşmüştür.
Hı.
Ve burada da artık vampirden devşirme cadı olarak toplumun dilinde telakki edilmiştir. Cadı. Dolayısıyla kuduran, kan emen kişiler zamanla toplumsal algıda cadı olarak Doğu kültüründe cadı olarak lanse edilmiştir. Ama o Balkan kültüründeki, Avrupa kültüründeki, işte Leh, Moskov kültüründeki karşılığı vampirdir. Bizdeki karşılığı cadı olmuş oluyor. Dolayısıyla da bir kişinin vampir olduğunu algılayabilmek için eğer erkek bir vampirse mutlaka devlet eliyle kazaskerin ya da kadının riayetiyle o dönemdeki hakimler, savcılar düşünelim.
Evet. Hı hı. Evet.
Mezar açılır. Mezar açıldıktan sonra da bu kişi erkekse vampirdir, cadı olmuştur, lanetlenmiştir şeklinde telakki edilmiştir. Yani tanımını yapıyoruz burada.
Kadınsa?
Kadınsa Osmanlı şer'i kurallarla yönetildiği için bir kadının mezarını açıp erkekler o cesede bakamazlar.
He.
Ha, o zaman dışarıdan birkaç tane kadının desteğiyle bu cesedin kırmızı renkte olup olmadığı anlaşılmış, o da vampir cadı olarak telakki edilmiştir. Yani bu sorunun cevabı bu.
Bu şekilde. Evet. Peki hocam ikinci soruma geçeyim hemen. Cadılar toplumda nasıl tesir oluşturdu?
Cadılar toplumda, mesela bu Terkos'tayız şu anda.
Evet.
E, Terkos'tayız.
Yanımızdan da geçiyor zaten gördüğünüz Evet.
Terkos mezarlarının olduğu yerde cadılar toplumda artık tamamen kan emici olarak reel hayatın içerisinde yer almaya başlamışlar. Mesela ben kan emici olduysam senin arka tarafından yaklaşıp kulağını ısırır, kulağından kanı emerim.
Hmm.
Ve böylece ben cadı olurum. Zamanla da o mezarlığa gidip gömülür ve hortlamaya başlar. Hortlak oluşturmaya başlar. Toplumdaki algı budur.
Evet. Evet.
Hani bu tarihi kaynaklarda da geçmiş, Evliya Çelebi'nde de geçmiş. Hep şunu da Evliya Çelebi, hortlaklar vardır der ve ben bizzat kendim de hortlakları Abazalarda, Çerkezlerin olduğu coğrafyada gördüm der. Yani hortlakları şahidim der seyahatnamesinde.
Demek ki bir şey orada var ki bu çıkıyor ortaya hocam.
Tabii cadılar, cadılarda da aynı şekilde.
Cadılarda da öyle değil mi? Mesela özellikle Romanya taraflarında tren, evet Transilvanya'da Drakula olsun.
Drakula mesela.
Yine Romanya, Bulgaristan taraflarında şey de çok var. Slovenya'da aynı şekilde.
Leh dünyasında da
Bu tabii cadı kavramı. Yani işte yakılırmış, e, biliyorsunuz yakılması lazım.
cadı kavramı. Aynı şekilde mesela Ortaçağ Avrupa'sında özellikle e, değil mi, Almanya'da başlamışlar.
İngiltere'de de çok. Evet.
Cadı avı dediğimiz işte böyle Protestan dinine inanan kişilerin çam ağacı kesmek veya işte cadı avları tamamen Alman kültüründür.
Evet. O hikayeler falan doluştuysa o dönemde klasiklere girmiş.
O ülke mesela o hikayeler var.
Klasiklere girmiş.
Onlar bizde de, ger- bizde de gerçek.
Evet.
Bizde de gerçek. Dolayısıyla Terkos mezarlığı hortlakların ve cadıların en çok öne çıktığı yerlerden bir tanesidir.
Tam önündeyiz. Burada da Bizans değil mi hocam?
Tam önündeyiz.
Hemen mahzenlerin olduğu yerde.
Bizans mahzeninin,
Yani bu mahzenlerde de eskiden cadıların çıktığına inanılıyor.
evet.
Tıpkı Molla Zeyrek Camii'nde gibi.
Ve bizzat gördüğünü söyler.
Molla Zeyrek Camii'nde de aynısı var hocam.
Aynen. Ve Bulgaristan'a gider.
Evet.
Sofya'ya gider.
Mesela Evliya Çelebi orada yaşlı bir kadının seksen doksan yaşında çirkin, tamamen cadı, cadıda aradığın bütün özelliklerin o kadında görüldüğünü, hatta yedi tane çocuğun, kız erkek çocukların gelip orada cadının yavruları şeklinde algılandığı, hatta oradaki kadın zamanla cadılar büyü yapar biliyorsunuz.
Allah Allah. Evet.
Büyü yapar ve o yedi çocuk piliçe dönüşür, civcive dönüşür. Ya bu kaynaklarda geçer mesela.
Çok enteresan.
Çok enteresan. Sonra o civcive ya da piliçe dönüşen kişiler tekrar insana dönüşür. İşte o cadıdır. Yani oradaki algılama cadı olarak addedilmiş.
Cadıyla büyü zaten eşdeğer tutuluyor.
Yani büyü eşdeğer tutuluyor.
Eşdeğer. Evet. Peki hocam, hortlaklarla ilgili birçok anlatılan hikayeler var. Bu konuda ne diyebiliriz?
Mesela hortlakla, hortlaklarla ilgili resmi kaynaklara geçmiş bir bilgi de verelim. Yani buradaki izleyicilere. Edirne'nin aynı zamanda hukuk işlerine bakan, ileride de biliyorsun Kaan döneminde çok meşhur Şeyhülislamlardan bir tanesi olacak.
Evet. Ebu Suud Efendi.
Ebu Suud Efendi bu konuyla ilgili fetva vermiştir. Şimdi o zaman, o zaman evet o zaman şunu diyemeyiz.
Allah Allah. Hortlaklarla ilgili.
Hortlaklara inanmıyorum. Cadılara inanmıyorum.
Devlet resmi kaydıdır hocam.
Vamp. Evet, Ebu Suud Efendi çok e, önemli isimlerden bir tanesi.
Resmi kaydı, evet. Yükselme döneminin en önemli Şeyhülislamlarından.
Ve tabii toplumda şikayetler var. Hani bu toplumda kan emiciler var, öldürülenler var. Hristiyanlardan, Müslümanlardan bir bakıyorsunuz birçok kişi öldürülüyor veya ölüm nedeni belli olmuyor.
Hı.
İşte o ölüm nedeni belli olması için de Ebu Suud Efendi hukuken karar verir. Mezarı açalım der. Mezarı açtırır. Bak bu hukuken olmuş.
Allah Allah.
Mezarı açtırır. Mezardaki ceset kıpkırmızıysa bu kesinlikle vampir cadı olmuştur. Bu hukuken Osmanlı Ebu Suud Efendi'nin, yani Osman, yani dolayısıyla hani toplumda vardır ya böyle böyle, bizde bunlar olmamıştır falan.
Çok önemli hocam. Bu söylediğiniz çok çok önemli. Evet.
Ebu Suud Efendi çok önemli bir hukukçu.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz ya.
Çok özel bir isim.
Evet.
Ve ondan sonraki yön,
Ebu Suud böyle bir şey ciddiye alıyorsa yani.
tabii yani bundan sonraki nasıl bir sistem uyguluyorlar?
Evet.
Mesela mezardan çıkarılır ve o dönemde böğürtlen ağacından bir kazık yapılır.
Hı. Allah.
Cadının karnına saplanır. Yani ön, karnına, tam karnına saplanır.
Kalbine değil, karnına. Ha.
Oradaki kan boşaltılır. Eğer cadı ölmeden seni kulağından veya bir yerden ısırıp sana bu e, vampirliği bulaştırdıysa onun yüzüne o kan sürülür ve o cadının o tılsımı oradan kalkar.
Evet. Vay.
Yani bu şekilde bir enteresan bir yöntem de uygulamışlar mesela.
Çok enteresan hocam. Ben ilk defa duydum vallahi bunları. Enteresan.
Oradaki böğürtlen ağacı çok önemli.
Evet.
Yani cadının karnına kazık çakıyorsunuz. Oradaki cadının kanıyla kime sirayet ettiyse cadının büyüsü, tesiri onun yüzüne, vücuduna temizliyorsunuz.
Temizliyor. Panzehiri kendi içinde yani.
Panzehiri kendisi içerisinde.
Peki hocam, Osmanlı vampir, cadı ve hortlaklarla ilgili ne gibi tedbirler almış?
Evet, Osmanlı Devleti mesela hukuken nasıl tedbir aldıysa Ebu Suud Efendi'de olduğu gibi, dolayısıyla kendi özellikle Müslüman tebaayı korumak amacıyla bu tip şeylerden, yani Müslüman köyü terk etmişler ya, Balkanlarda memleketleri, evleri terk etmişler burada cadı var diye.
Çok işte Romanya'da falan oralarda çok hocam.
Yani Romanya'da. Dolayısıyla devlet bunların böyle aslı asları olmadığı gibi yorumlar yapılmış ama Ebu Suud Efendi de bu işin içine girince, hani fetvalar da ortaya konulunca Bunları tamamen ortadan kaldırmak amacıyla ve dini telkinlerle insanların hani bunlardan tamamen sıyrılması arzu edilmiştir.
Eflak Boğdan tarafları. Eski Eflak Boğdan.
Fakat Evliya Çelebi gerçekten bu konuyla ilgili çok ciddi, hani kendi diliyle, diliyle muhteşem de anlatmış yani o süreci.
Hocam Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde ben de okudum bir kısım. Hatta İsmail Hoca'ya buradan selam olsun.
Evet, biz de selam ediyoruz.
İsmail Hoca ile yaptığımız gezide, İsmail Ernur Yılmaz Hoca ile yaptığımız gezide Molla Zeyrek Camii'ni gezerken anlatmıştım.
Hı hı.
Orada Evliya Çelebi Molla Zeyrek Camii'nde, bugün Fatih bölgesi biliyorsun.
Evet.
Molla Zeyrek Camii'nde geceleri bir ahır varmış hemen yakında ki orayı da gördük. Bir mahzen. Eski kiliseden dönme bir cami biliyorsunuz hocam. O yüzden çok önemli.
Evet.
Orada da zemheri aylarda, yani kışın en soğuk aylarında, Şubat aylarında cadıların çıktığına inanılıyor. Bununla ilgili sesler, çığlık sesleri geldiğini inanılıyor diye seyahatnamede açık açık yazmış.
Yaz. Ona da ben de tamamlayayım, videoyu bitirelim.
Heh. Evet.
Bu sadece anlattığımız, izleyiciler de bilsinler. Sadece anlattığımız tarihsel bir vakalar ya da olaylar ya da hikayeler değil.
Evet.
Ben çocukluğumda bunu Türkiye'de duydum. Üç tane anlatacağım bak.
Evet. Çok önemli bir yere geldik şu an.
Ve evet, şimdi bizim dayıydı aynı zamanda.
Evet. Evet.
Sülalede rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Ve bu gerçek olmuş. Köyden başka bir köye gidiyor. Zifiri karanlık her taraf. Tam dereden geçerken, dere biliyorsun musallat yeridir. Dereden geçerken arkası, arkadan birisi sesleniyor. Akif, Akif, bekle ben de geliyorum deyince çeviriyor kafayı, önünden beyaz bir ip gibi bir şey sürünüp aşağı derenin içerisine giriyor.
Allah Allah. Vay be.
Birincisi. İkincisi, güpegündüz öğlen saatlerinde başka bir mahallede Ahmet Efendi otururken fındıkları, hani Karadeniz bölgesinde fındıkla uğraşırken bir anda karşısına bir taşın üzerinde her tarafı bembeyaz olan birisi oturuyor. Bir anda suret, insan sureti gibi, insan sureti gibi oturuyor.
Bir suret mi? İnsan sureti mi yoksa insan sureti? He. Allah Allah.
O ona bakıyor, o ona bakıyor. Böyle otuz saniyelik bir zaman diliminden sonra o beyaz silüet kendiliğinden kayboluyor. Bu halüsinasyon değil.
Allah Allah.
Bunu görmüş. Ve son olarak da yine Emine Hanım, heh, başka bir hikaye ve bunlar gerçek ama.
Çok enteresan. Bu da başka bir
Yani biz hikaye desek de bunlar yaşanmış, hep anlatılıyor.
yaşanmış gerçek olaylar anlatıyor hocam şu an.
Evet.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Ee, evet. Emine Hanım da, o da rahmetli oldu. Bir gün diyor oturuyorum diyor işte tarlada iş yapıyorum. Birisi eteğinden çekmiş. Ya bakıyorum arkaya, acaba çocuk mu var? E tarlada da kimse yok. Sonra diyor herhalde rüzgardan olmuş. Onu düşünmüş. Bir daha başlıyor. Birisi bir daha çekiyor ama çok sert çekiyor. Yani bildiğin insan çekmesi gibi. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Sonra tırsıyor. <laughs> Oradan direkt eve kaçıyor. Yani bunlar metafizik olaylar.
Allah.
Yani İsmail Hocam aslında bu konulara daha vakıf.
Evet.
Metafizik olaylar toplumsal hayatımızın içerisinde her dönem yaşanmış. Biz nasıl beş yüz bin yıl önceki olayları anlatıyorsak eminim Türkiye'deki bütün köyleri, kazaları gezseniz elli sene önceki aileler Buna benzer birçok şeyi anlatırlar.
Hocam yorumlarda yazsınlar o zaman.
Yazsınlar.
Buna benzer ilginç şeyler yaşayanlar varsa veya duydunuz mu, başınıza gelen varsa lütfen yorumlarda siz de yazın, belirtin.
Duydunuz mu?
Çünkü gerçekten Ebu Suud Efendi'nin bile bununla alakalı bir fetvasının olması direkt işi belgeli yazılı hale döküyor.
Fetvası var.
Evliya, şimdi şöyle bir şey de var.
Evet.
Böyle insanlar da var. Şimdi burada yoruma yazacaklar. Ya hocam siz de böyle şeylere inanıp ciddiye alıp anlatıyor musunuz? Kardeşim kimler kimler söylemiş bunları? Bütün Avrupa'daki kaynaklarda geçiyor.
Tabii tabii geçiyor.
Profesörler, doçentler, herkes, akademisyenler konuşuyor.
Çok. Bu konuyla ilgili akademik makaleler var.
Çok çok önemli belge bilgileri var. Makaleler var. E biz niye konuşmayalım o zaman?
Önemli tabii.
Yani biz konuşunca mı sorun oluyor? Bence çok da iyi oldu konuşmamız. Çok da güzel şeyler anlattınız hocam.
İnşallah.
Ben ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Varsa hocam son sözlerinizi alalım, kapatalım.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnşallah böyle farklı değişik videolarla arkadaşlarımızdan ilginç, köşede kalmış veya mistik olayları anlatmaya devam edeceğiz.
İnşallah. İkinci bölümde sevgili dostlar, bu videodan sonra çekeceğimiz ikinci bölümde çok güzel bir yerdeyiz. Abdülhamit Han zamanında Vatikan'daki gizli ajanını konuşacağız Abdülhamit'in. Belki ilk defa duyacağınız bilgiler Ahmet Hocam ilk defa bugün dedi.
Evet.
Gerçekten buraya gelmeden arabada belgeleri de gösterdi bana. İnşallah onları da yayınlayacağız.
İnşallah.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.